Merhaba. Bademcik ameliyatı olmanız gerekiyor ama olmak istemiyorsunuz. Bademcik ameliyatları bilhassa erişkin kişilerde zorlu geçebiliyor. Ağrı öğrenilen bir duygu olduğu için yaş arttıkça boğaz ameliyatları sonrası ağrı da fazla olabilmekte. Bademcik ameliyatı olmak istemiyorsanız size bazı önerilerim var. Harfiyen uyun, bu öneriler sizi bademcik ameliyatından kurtarabilir. Öncelikle ağız solunumu yapmaktan ve horlamaktan kurtulmalısınız. Öne çıkanlardaki burun tıkanıklığı, horlama ve kronik faranjit bölümlerini izlemenizi tavsiye ederim. Burun tıkanıklığını önlemenin pratik yolu günde 2 defa burun yıkama kitleriyle burun yıkaması yapmaktır. Nasıl doğru burun yıkaması yapılır anlatan videolarım öne çıkanlarda. Lütfen izleyin. Bunun yanında yine alerjiyle ilgili sorununuz varsa alerjide yapılan 5 büyük hata videomdan çok şey öğrenebilirsiniz. Burun tıkanıklığınızı aşıp horlamayı ve ağız solunumunu durdurmadan bademcik sorunundan kurtulmanız çok zor. Boğazınızın ısısını vücut ısısında tutmak ve nemli kalmasını sağlamak da çok önemli. Günde 2 litreyi aşan su içmek, 2-3 fincan bitki çayı içmek de boğazınıza iyi gelecektir. Bir başka altın nedeni, zeytin sütü ve çinko içeren boğaz spreyleriyle günde 4 defa gargara yapmak ve boğaz için özel üretilmiş probiyotikleri günde bir kez kullanmak boğaz floranızı düzeltecek, boğazdaki mukozanın sağlıklı kalmasını sağlayacaktır. Bu videoyu sevdiniz mi? Daha çok ve daha sık böyle videolar görmek istiyor musunuz? O zaman tüm videolarımı beğenin, kanala, sayfaya abone olun, bu videoyu arkadaşlarınıza gönderin ve lütfen aşağıya küçük bir yorum bırakın.